Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte YouTube müzikte radyoyu başlat nedir, ne anlama gelir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. YouTube Müzik ve Spotify gibi uygulamalarda bulunan radyo özelliğini bilirsiniz. Bu özellik sayesinde bir şarkıcı veya bir şarkı üzerinden o içeriğe benzer eserlere ulaşabilirsiniz. Ancak standart radyo özelliği zaman zaman istemediğiniz şarkıların çalınmasına da yol açabiliyor. Yani radyoyu başlat şu anlama geliyor. Dinlemiş olduğunuz şarkıyla alakalı ona benzer şarkıların devamıyla birlikte sürekli YouTube müzik çalsın. Yani normal radyo nasıl şarkılar hiç kesilmiyor. YouTube müzikte benzer şekilde hiç kesilmesin. Sıra olarak tüm şarkıları çalsın. Bu anlama geliyor. Radyoyu başlat dediğinizde sıralı olarak o dinlemiş olduğunuz şarkıya benzer şarkılar sürekli çalacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.